Merhaba arkadaşlar, Minecraft Madencilik Bilgilerinin üçüncü bölümünde hepiniz hoş geldiniz. İkinci bölümde yarıda kalmıştı. Onu ba- e, ben kimin ücretsiz üyeliğini kullandığım için öyle oldu. Hani çok izleyici olmadığı için satın almadım. Burada kalmıştık, bir şey yapmadım zaten. Şimdi buradan devam edelim biz. Hiçbir şey olmamış gibi. Aa, burada da var demir. O bilgisayar vallahi çok kasıyor. Ha, demir. İki tane yol var. Ben şimdi buraya bir buradan devam edelim bir. Üstte kaçırdığımız var mı? Yok. Buranın devamı yok, o zaman diğer yoldan gideceğiz mecburen. Kömürün hepsini almaya gerek yok zaten. Ee, hem çok bulunuyor hem de bir bulduğumuz zaman en az yedi sekiz blok falan çıkıyor. Ha, buranın devamı var. Var mı? Yok. E, bitti bu hemen. O zaman bir maden arayalım. Kaçıncı yükseklikteyiz? kırk beş. Ah. Bu sefer de kendi imkanlarımızla bulmaya çalışalım madeni. Zaten onu söylemiştim göstereceğim diye. Ne oluyor lan? Hı. Bakalım. otuz altı. Bölüm merdiven şeklinde kazarak gidelim. Böyle giderken hem demir falan da bulabiliyoruz. Elmas, altın. E, altın en çok e, sıfır ile sekiz arasında. A, şey bir ile sekiz arasında oluyor. Kızıltaş da öyle. Kızıltaşla altın bulmak istiyorsak sıfır ile sekiz arasına gitmek lazım. bir ile sekiz pardon. Eğer bulamazsak e, bir ile sekiz arasına gidip kızıltaşla altın arayalım.
Ee, şey şu an çok abone yok, çok, e, bir de videoyu hani izleyen binlerce kişi olmadığı için hani şey yapmadım. Ee, satın almadım. Ah, Kızıltaş. Ama yavaş yavaş çoğalırsa e, daha iyi pro- video programlarına da bakacağım. Şu an kaçıncı yükseklikteyiz? on dört. Ah tamam, yaklaşıyoruz. Bu yine dediğim gibi kızıltaşlar bu şeylerde çok oluyor yani. on burası. Aşağılarda işte en çok altında kızıltaş oluyor. Diamond da olabiliyor aslında ama çok yani çok fazla değil. Ha, geldik bile. Bu katman kayası arkadaşlar, bunu kıramıyoruz hiçbir şekilde. Ah bakın işte burada. Kaçıncı yükseklikteyiz? iki. İşte çıktı bile. Tabii onu nasıl alacağız? Şuradan bir çıkalım. Pardon. Ha, yine işte kızıltaş çıktı. Ee, işte mekanizma falan yapacağınız zaman kızıltaş lazımsa direkt böyle bir ile sekiz arasında gelin. Hep bulursunuz. F üç kaçtayız? dört. dörtte bulduk onu. Şu an bir şey bulamadık daha. Katman kayası. Şu toprağa doğru bir gidelim. Aa. Ya bilgisayar biraz kasıyor ama siz aldırmayın.
Daha bir şey bulamadık. Ha, altmış dört, yetmiş sekiz tane kızıltaş bulmuşuz. kırk altı tane demir, on yedi kömür. Gayet iyi bence ama altın, diamond, zümrüt falan onları hiç bulamadık. Ben dördüncü bölümde de şey yapacağım zaten. Başka bir tane maden bulayım, oradan devam edeceğiz yine. Artık böyle sürekli madenlerde geçireceğiz bölümleri. Ya bu madencilik bilgileri bu şekilde olacak. Aa, çıktı bile kızıltaş. Beraber madencilik videosu çekmek istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Ee, yorum olarak söyleyebilirsiniz. Kaçta bildik, bulduk biz bunu? dört. Ah, acayip lag var. Aa, kömür. Kömür, kömürle e, kızıltaş, diamond, zümrüt onlar X P de veriyor. X P istiyorsanız bence onları kazmanız lazım yani. Ama benim X P'ye geri ihtiyacım yok. Bunu sadece madene gitmek için açtım bu bölümü. Arkadaşlar ben burada, e, bu videoyu bitireyim. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.